Tamam anne. Cumartesi öğlene doğru ben bırakırım Hasan'ı. Hadi görüşürüz.
Nasıl Hasan'ın keyfi? Alıştı mı bu duruma?
İşte kurduk bir düzen. Zamanla daha da alışır herhalde. Ha Güney. iki bin beş yüz ondaki hastanın kan tetkikleri çıktı mı?
Henüz çıkmadı hocam. Çıkınca ben size haber vereceğim.
Tamam. Ne oluyor Jülide?
Ne olabilir Fikret? Sadece selam verdim.
Sadece bir selam öyle mi? Bu hiç hayra alamet değil ya, neyse.
Ne o, pek bir keyiflisin?
Aha.
Jülide Hanım'la ilgili mi yoksa?
Tam üstüne bastın.
Yani alt tarafı bir kahve içtiniz diye mi bu havalar? Gören de mum ışığında romantik bir akşam yemeği yediniz sanır.
Merak etme, yakında o da olacak. Her şeyin bir sırası var.
Nasıl olacakmış o?
Artık karşında kadınları çözmüş bir adam var. Bir sıkıntın olursa hiç çekinme. Sana ücretsiz danışmanlık yapabilirim.
Don Juan bir aşamada çekilmeyi düşünüyor musun? Ben de kahve alacağım da.
Aman. Gel bak yeni bir savaş oyunu çıkmış.
Of, bıktım şu Arslan Bey'in abuk subuk işlerinden. Ha bugün benden ne istediğini hayatta tahmin edemezsiniz.
Çok merak ettim. Ne istedi? Ayaklarını yıkamanı mı?
Anlamadım.
Bebek gibi mızmızlanmayı bırak da işini yap. Bu ne böyle ya? Senin zaten elin işte gözün oynaşta. Sen de yeni yetme ergenler gibi bilgisayar oyunlarıyla bozmuşsun kafayı.
Senin derdin ne?
Asıl sizin derdiniz ne? Niye hastalarınızın başında değilsiniz? Hastanede miyiz yoksa lisede mi belli değil.
Ne oluyor buna ya?
Biri kuyruğuna fena basmış anlaşılan.
Takmayın arkadaşlar. Geleceğin Gestapo'su olmaya niyetlendi herhalde. İdman yapıyor. Millet, ben Fikret Hanım'dan izin aldım. Bir iki saate dönerim.
Tamam, görüşürüz.
Hadi size kolay gelsin.
Görüşürüz. Güle güle.
Girin.
Merhaba. Ben buradan geçiyordum da uğrayıp bir hatırınızı sorayım dedim.
Otursana.
Çiçekler odanıza çok yakışmış.
Evet. Tekrar teşekkür ederim.
Size layık değil ama. Ee, nasılsınız?
İyiyim. Sağ ol. Sen?
İyiyim ben. İyiyim.
İyi o zaman.
İyi. Ben kalkayım o zaman. Aslında bu akşam benimle yemeğe çıkmak ister misiniz diye soracaktım ama kızarsınız diye soramadım.
Bu akşam çalışıyorum. Hem dışarıda yemeğe çıkamayacağımızı daha önce de söylemiştim.
Anlıyorum. Kusura bakmayın, rahatsız ettim.
Girin. Dosyaları oraya bırakın.
Aslında buraya koysam daha iyi olacak.
Hayrola? Pikniğe mi gidiyorsun?
Benimle dışarıda yememeye kararlı olduğunuzu söylediniz. Ben de yemeği buraya getirdim.
Sen hiç pes etmez misin?
Dışarıda yiyemeyeceğimizi söylemiştiniz. Odanız dışarısı sayılmaz değil mi?
Bak, mesai saatleri içinde bunu yapmamız hiç doğru değil.
Şu anda yemek molasındayız. Demek ki yanlış olan bir şey yok. Ortaokuldayken kurbağaları ameliyat etmeye çalışırdım. Annem kurbağa cesedi toplamaktan fenalık geçiriyordu.
Gerçekten mi?
Hı? Sen yapmadın mı böyle şeyler?
Hayır, yapmadım.
Peki bu mesleği seçmeye nasıl karar verdin?
Jülide hadi yemeğe.
Tamam hocam, ben dediklerinizi yaparım.
Tamam Fikret. Aklından ne geçiyorsa söyle. Vicdan azabı gibi orada dikilip durma öyle.
Ya sana inanamıyorum Jülide. Bunu nasıl yaparsın?
Hiçbir şey yaptığım yok. Sadece yemek yiyorduk. Bunun nesi yanlış?
Aa, sen bir yanlış görmüyorsan sorun yok tabii.
Evet, görmüyorum.
Jülide Allah aşkına. O daha bir asistan ve...
Ve benden daha genç. Söylemek istediğin bu mu?
Farkında olmana sevindim. Umarım yeni hatalar yapıp üzülmezsin.
Nasılsınız? Umarım dün sizi zor durumda bırakmamışımdır.
Hayır. Gayet hoş bir sürprizdi bence.
Aslında benim için tehlikeli bir durum tabii. Sizinle bir yemek yiyebilmek için girdiğim risk. Tabii değer o ayrı mesele ama... Eğer benim kovulmamı istemiyorsanız... belki de benimle dışarıda bir yemek yemeyi kabul edersiniz.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak için bildirimleri açabilirsiniz.